Merhaba arkadaşlar, oyun kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Taha. Bugün sizlerle birlikte çok mükemmel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapacağız abi? Bugün Valorant'tayım ve Valorant'ta savaş biletini bitirdim arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi kapanışı da yapmışık hatta. Kapanışı geçtim. Bıçağı falan hepsini gerçekten şöyle bıçak bıçağımız da burada. Şimdi savaş biletini abi full hepsini biriktirdim ve hepsini birlikte bu videoda alacağız. Renklerini falan da değiştireceğiz abi bu arada bütün desenlerin. Yani şöyle kıvrım bıçağı var. Bıçak deseni yani. Pantom deseni var. Daha sonra gardiyan deseni, bulldog deseni. Şöyle gördüğünüz Odin vesaire, Şerif, her şey, Ghost, operatör. Gördüğünüz gibi Marshall, Bucky var, Stinger'a var. Abi yaklaşık hepsinde var. Zaten alınca göreceksiniz. Bu arada yeni mikrofonumu da aldım. Bir hayırlı olsun alırım aşağıdan. Aşağıdan derken yani o yüzden yorumlara yazın arkadaşlar bir hayırlı olsun diye. Ayıptır, günahtır yani ya. Ee, şimdi direkt savaş biletini alalım abi. Bu arada mağazaya da bir bakalım. Mağazada neler var. Yani Ion Spectre var. Emin değilim, alabilirim, bilemiyorum. Şimdi savaş biletini direkt abi veriyorum. Bak sizin için veriyorum. Bu arada bu video on beş like gelirse bu tarz videoların devamı gelecektir. O yüzden aşağıdan bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bin Valorant puanımı verdim. Şerefimi alıyorum. <laughs> Oh my god. Bıçağımı alıyorum. Ghost'umu alıyorum. Bulldog'u, bunları alıyorum işte. Jutke falan. Şimdi abi bunlara bakacağız hepsine. Hepsine bakacağız teker teker. Şimdi geldim abi koleksiyona. Öncelikle Odin'e gelelim. Şimdi Odin'de hiç desenim yoktu zaten benim daha önceden. Direkt Odin'deki Topotek Odin'imizi kaplamayı kullan diyerek Odin'imizin desenini yerleştiriyoruz Odin'imize. Operatörümüz deseni var. Operatörümün deseni de hiç yoktu bu arada. Şimdi onu da almış olduk arkadaşlar sizlerle birlikte bugün. Ve bunu ben kırmızı yapacağım abi. Çünkü kırmızı gerçekten çok hoşuma gidiyor. Yani yeşil ya da mor da yapabilirdim. Kırmızı rengini sevdiğim için kırmızı yapacağım. on beş e, Radiant'ta buna veriyorum. Evet. on beş Radiant'ta buna verdim. Bunu da kırmızı yaptım abi. Kırmızı kalsın. Çok hoş duruyor bu arada gerçekten. bin Valorant puanlı arkadaşlar çok uygun ya bu arada. Gerçekten çok uygun. Daha sonra benim Buki'de yokmuş. Önce şu olmayanları dolduralım. Evet, Buki'ye de Topotek'ten bir desen. Bunu da koydum. Şerif'e de arkadaşlar şöyle Tarz Şerif. Yani bu desen çok açık ama güzel desen. Bunu da koyalım abi. Hiç no problem. Daha sonra bıçak. Evet, bıçak. Benim bıçağım daha önceki savaş bileti arkadaşlar. Daha önceki savaş biletinden olan hız tutkunu bıçak. Yani bunu gerçekten seviyordum ama şimdi azıcık da bunu kullanmak için bunun da rengini bir kırmızı yapmak istesem kırmızı mı yapalım? Bunu farklı yapalım mı abi? Bunu nasıl yapalım bunu? Mor yapalım. Ha, bunu da mor yapalım abi. Fark etmez. on beş radyantı buna verdim. Hatta bunda kırmızıyı da açabiliriz. Sıkıntı yok. Kırmızıyı da açalım hatta. Bir on beş radyantı buna verelim arkadaşlar. Ama bu şimdilik morda kalsın. Şöyle mor mavimsi bir şey.
Bunun da rengini değiştirdik. Stinger'da bu Bulldog'ları, Jatke'lerin rengini falan. Yani Jatke'de bu kalabilir ama e, nasıl desem, Ghost'ta mesela, Ghost'ta, Ghost'ta da gelmişti. Evet, Ghost'ta da gelmişti. Şu Valorant beni delirtecek ya gerçekten. Ghost'ta da bunu kullanalım abi. Sıkıldım aynı şeyi kullanmaktan ya. Bunu kullanalım. Ghost'taki şeyimizi de yerleştirdik. Guardian'a verdim ya. Guardian'a verdi de abi, bu Guardian'a çok açık kalıyor be. Çok açık kalıyor yani. Bunu kullanmak mı ama bunu kullanalım abi. Buna yeni sezonu yerleştirelim ya. Aynen. Yeni sezonu yerleştirelim. Klasikte yok değil mi? Klasikte yok. Bu arada Shorty'yi de almıştım zaten. Shorty'yi de görüyorsunuz. Bunun rengini değiştirmeye gerek yok abi. Shorty çok önemli bir silah değil bence. Marshall'a falan da geldi ama Marshall'ı hız tutkunu daha çok yakışıyor abi. Marshall'ı aynen Ma- Marshall'da hız tutkunu kalırsa bizim için daha iyi. Şimdi bunları yerleştirdim. Ares'e falan gelmedi. Neye geldi abi? Spectre yok. Ee, Stinger'a geldi. Stinger'a geldi ama yani Stinger'da da bunun kalması daha iyi olabilir. Vandal'a falan da gelmedi zaten. Bu arada arkadaşlar Vandal'a da çok güzel bir desen alacağım. Ama bu video güzel bir like gelirse gerçekten yani. Güzel bir like atarsanız bunu yaparım. Gerçekten yaparım. Şimdi Polygon'da gireceğim birazdan bu arada. E, bıçakları falan denemem lazım çünkü merak ediyorum. Ama ondan önce koleksiyona girip arkadaşlar şu e, buradan kartların gelmesi lazım. Bakalım hangi kartlar geldi. Bende olmayanları fark edebilecek miyim? Şöyle geliyorum. Yani şu gelmiş mesela bak. Birinci şu. Güzel. Güzel sayılır. Bu var mıydı lan? Bilmiyorum ama şu da güzelmiş ha. Bak bu iyiymiş. Bu da güzel. Yani bir de bu gelmiş ha bak. Bu da onlardan biri. Aynen. Bu da yeni. Büyük ihtimalle bu da yeni. Bunlara geçelim. Bunlar aynılar zaten değil mi? Bunlar şeyler. Tamam abi şey yapabiliriz bu arada. Şunu yapabiliriz. Şu hoşuma gitti benim. Şu değil de. Bak ya bu iyi ya da şu çok iyi. Ama benimki de iyi. Benimki kalsın. Bıçak her zaman sade daha iyidir arkadaşlar. Alıştırmayı diyelim. Açık poligon diyelim arkadaşlar. Poligona girelim. Ve poligonla da şimdi birazcık bıçağımızı, operatörümüzü falan deneyelim. Renklerini de değiştirdik zaten. Azıcık onları kullanalım. Yani güzel. Operatörde artık bütün desenlerimde, bütün silahlarımda desen var. Skin var diyelim. Skin de demeyelim de ayıp oluyor beyler yani. Şimdi buradan Sova ile oyna, fark etmez aga kimle oynadığımız. Oo. Bu arada bıçağı güzel çekiyor bak. Yani hız tutkunundansa bu çok daha iyi. Evet bıçak abi, bıçak iyiymiş be. Bıçağı sevdim bak. Oo. Şekilli şükürlü. Şu çekmesi hoşuma gidiyor abi. Hepsini farklı farklı ellerine alıyorlar ya. O çok hoşuma gidiyor. O harbiden iyiymiş yalnız ha. Bak bak bak. Bak bak. Güzel abi. Bir tane adam öldürelim şununla ya. Başla. Ama yanıma gelmez söyleme ki. Şuraya gelsin, şuraya gelsin. Bundan bir tane. Aa geldi aman aman. Abi çok çok orada. Orada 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 orada. O yüzden biraz kalkıyor yani. Neyse oğlum lan dur. Çık de şuna. Heh, konuşuyor. Hangisini deneyelim abi? Operatörü deneyelim.
Lan. Heh. Bak baba, kırmızı renk buna çok yakışmış yalnız ha. Arka arkaya vuracağım sizi bir dakika. Aman tanrım. Aman tanrım. Lan sen nasıl ölmedin? Üçünü birlikte öldürebilir miyim sizce? En arkadaki ölmedi. Bak yere sıktık ha. Baba bence operatörümüz de gayet şöyle güzel. Bence iyi. Başka abi hangisini koymuş olabiliriz? Pantoma, Pantom'da Spektrum var dayı. Pantoma koyar mıyım? Koymam. Şerif aldım. Evet Şerif. Şerif abi, Şerif de iyi be. Vallahi bak. Şerif de bayağı iyi. Lan. Oğlum nereye sıktım ben? Bazen böyle sarhoşluklar yaşayabiliyorum. Abi gerçekten Şerif'te de desenimiz olduğuna göre Ghost'ta da koymuştum. Ghost'ta da koymuştum arkadaşlar şöyle. Ghost'ta da bayağı iyi be. Desen güzel zaten, desen mi alıyorum, kafa, kafa mı çalışıyorum, eğim mi çalışıyorum belli değil gerçekten. Senin de amına dayım, senin de. Ne oldu lan? Woohoo! Neyse arkadaşlar. Savaş biletini aldık arkadaşlar. Savaş bileti gerçekten mükemmel. Gerçekten mükemmel. Videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup bir de bildirimleri açarsanız gerçekten beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bunları yaptıysanız gerçekten size çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar bu arada. Evet. Ramazan'da galiba ilk video mu bu? Hayır. Sen de atmıştım. Olsun. Ramazan, herkesin arkadaşlar Ramazan'ı hayırlı mübarek olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.